MIPIM fuarına Beyoğlu Yatırımcıları grubuyla birlikte gidiyorsunuz. Bunun getirileri ne olacak?
Beyoğlu Yatırımcılar Grubu Sayın Başkanımızın Ahmet Misbah Demircan'ın fikri, Beyoğlu'nda yatırım yapan 32 tane firmayı Sayın Başkan bir araya getirdi. Hareket noktası da Beyoğlu markası parladıkça bir sinerji oluşacak. Burada yatırım yapan firmalar da bu sinerjiden hareketle oluşan katma değerden yararlanacak. Yani makro açıdan bakarsak Türkiye'nin, İstanbul'un ve ilçe olarak Beyoğlu'nun bu sinerjiden hareketle ne kadar son yıllarda geliştiğini, büyüdüğünü hepimiz tanık oluyoruz, yaşıyoruz. Maksat özünde bu.
Sizin MIPIM fuarı için odağınızda hangi proje var?
Biz Beyoğlu Belediyesi sınırları içerisinde Tarlabaşı Kentsel Yenileme Projesi'ni yapıyoruz. 2007 senesinden bu yana Sayın Başkanımız liderliğinde çok yoğun bir süreçten geçerek bugünlere geldik. Projemize inşaatlar başladı. Satış faaliyetleri devam etmekte. Tarlabaşı Yenileme Projesi'yle orada olacağız.
Beklentileriniz neler fuardan?
Tabii MIPIM Gayrimenkul Fuarı yaklaşık 90 ülkeden on binlerce beyaz yakalının, yatırımcıların katıldığı çok önemli bir organizasyon. Tabii orada spesifik olarak nihai tüketiciye bir satış yok. Ama bu yatırımcılar grubuyla oluşturulacak birliktelikler, toplantılar ile yeni yatırımlara, ortaklıklara fırsatlar oluşabiliyor. Ki bunun örneği önceki yıllarda yaşandı. Hedef de bu olmalı. Ama her halükarda İstanbul kentinin ticaret odası ile beraber de orada büyük bir çadırla yer alması önceki yıllarda mümkün olmamıştı. Gerçekten bizi heyecanlandırıyor. Önümüzdeki uzun yıllar boyunca da bunun devam etmesi lazım.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben yatırımcı olarak heyecanlıyız. MIPIM'de Beyoğlu Belediyesi ile beraber hareket edecek olmak da gerçekten onur verici. İnşallah vatanımıza hayırlı olur.